Yapayım. Aydın Kılıçarslan'ın bir şiiriyle teşekkür ediyorum kendisine bu şiirini gönderip paylaştığı için. Aşk'a tutsak demiş. Yüreğin yaralıdır. Gözlerin nemli. Neydi seni üzen? Söyle bu denli. Bir garip durum var. Söylesem mi? Aşka tutsak olmuş bir garip gönül. Bir garip gönül var. Belki de yüreğinde, belki dilinde, belki belleğinde, belki kalbinde, belki, belki yanan odur ateş gönlünde. Aşka tutsak bir garip gönül. Belki yalan, belki yanan odur gönlünde. Nedir? Söyle. Nedir söyle seni bu kadar üzen? Gönlünün dünyasında izinsiz gezen. Yine bir çarşamba, hatta bugün perşembe, yine bir hüzün. Aşka tutsak olmuş bir garip gönül. Tutsak etme. Aramakla bulunur mu sanmıştın oysa? Bulunur mu sanmıştın? Yürekteki aşka kaç gün yanmıştın? Sen hala kurusun, ıslanmamışsın. Aşka tutsak olmuş bir garip gönül. Gönül aşka tutsak. Bütün duygularım alt üst bu gece. Bir garip isimsin. Sözde, hecede. Doğru mu sözlerim? Söylesene. Söyle, sence de doğru mu sözlerim? Aşka tutsak olmuş bir garip gönül. Belki bir kış günü, belki baharda, belki bulutlarda, belki dağlarda, şaşırma adresini arayıp sor da aşka tutsak olmuş bir garip gönül diyorum, gönül. Yaşandı mı bilmem. Gerçekten yaşandı mı bilmem. Sen hiç sevdayı yaşadın mı? Hiç mi tatmadın sen? Aşka vefayı hiç mi tatmadın sen? Arada kendin ver buna cevabı. Hadi ver, ver, ver. Ver, ver cevabı. Aşka tutsak olmuş bir garip gönül. Gönül diyorum bak. Bazen dağa taşa, bazen doğaya, bazen el açarsın yüce Mevla'ya. Bazen dalar gidersin derin, derin hülyaya. Aşka tutsak olmuş bir garip, garip, garip gönül. Gönül.
Ah, gülünden sitem var. Bakın dikene, gülünden. Bakın dikene, siteme. Ne kadar meşakkat var sevda çekene. Eğer bilmiyorsan sor bir bilene. Aşk'a tutsak olmuş bir garip gönül. Tutsak olmuş. İşte yazdım seni. Kalem elimde. Yad ettim aşkımı. Gel, gel, gör. Dilimde, dilimde. Dostlarıma veda. İşte selamda aşka tutsak olmuş bir garip, garip gönül. Sanki benim şu garip gönlümü, şiire olan aşkımı, şiire olan onun aşkına tutsak olmuş gönlümü görüp de yazdı herhalde. İlk defa okudum ben de, çok güzel. Ellerine yüreğine sağlık, hürmetlerimi, saygılarımı iletiyorum Aydın Kılıçarslan'a. Umarım kendisi beğenmiştir.